Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir şey yapıyoruz. Konsept fikir videosu arkadaşlar. Ee, yani Brawl, yeni Brawl Talk burada uydurulmuş bir şey. Yani bir şeyler yapıyorlar.
Konsept fikir videosu arkadaşlar.
İzleyelim. Aynen. Hadi başlayalım. Snoop gel.
Ben kimim ben anlamadım.
Yanımda Eymen var. Arkadaşlar.
Ben de buradayım bu arada arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bence bu güzel. Güzel bir şey.
Güzel ya güzel.
Aynen aynen.
Chat böyle olsun diyor.
Hayır hayır.
Leveline göre değişsin. Bence gerek yok ya.
Sence en güzel hangisi bunu?
En son.
Bence bu da.
Yeni ikon. Ha yeni Brawl Stars'ın logosu olsun diyor. Bence bu olmasın ya.
Arkadaşlar bence fena değil yani.
Ama bence bu olmasın.
You can güzel olabilir. Fena.
Arkadaşlar bu kutuyu açıyorsunuz. Ya üçten iki bin ta- taş arası bir elmas çıkıyor size bu mega kutudan.
E, kesin bana üç çıkar.
<laughs> Elmas çıkıyor ama.
Aynen. Ne diyor? Ha, ha.
Burada bir chat var.
Herhalde chatten yazışabiliyorsun.
Ben anlamadım.
Ben anladım.
Aa yeni şey skin'i. Bak.
Ben buldum ne? Anladım ben bu arada.
Yeni Sprout skin'i.
Bence kötü.
Bence de gerek yok.
Ne diyor?
Bak bu çok iyi.
Güzel. Bu güzel.
yüz elli arkadaşlar, yüz elli ulti açarsanız eğer, yani süper güç sana yirmi beş tane şey veriyor. Ee, elmas veriyor.
Arkadaşlar ben Shelly'yi alırım. Tak tak tak. <laughs> Ya da bo. Bo da olabilir.
Abo oğlum aksesuar koyarsın.
Aynen. Ne diyor? Ha arkadaşlar bu herhalde gelecek ya. Bu da çok konuşuyor. Donata diye bir şey var.
Ne diyor?
Ne diyor?
Al mı sat mı bir şey diyor.
on beş bin like.
Ve bu video bitti. Şimdi diğerine geçiyoruz.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi yeni bir şeye bakıyoruz. Ee, yeni Brawl Talk diyor.
Yeni kutu.
Nembo. Ee,
Daha ve daha fazlası.
heh, bu olabilir belki lan.
Bence olmaz ama. Ha olabilir arkadaşlar.
Bence olur. Olur olur.
Akıncı o da oldu.
Aynen.
P S G Şed'de de oldu.
Arkadaşlar biz yapamadık ya.
Evet, tamamlayamadım.
Bence çok iyi.
O, olabilir. Ama ben yapmam.
Bence otuz altın daha karlı.
Bence de. Arkadaşlar neden yapmam? Çünkü onlardan mega kutu açılabiliyor.
Aynen.
Aa bak bu güzel.
Uuu, kromatik kutusu. yüzde yirmi beş bu. Y- Arkadaşlar yüzde yüz bir kromatik karakter çıkıyor dördünden biri.
Beleşse ve çok iyi.
Ama kaç taştır?
Aa bak bu çok iyi. Bu da güzel.
Bak e ekranını seç diyor.
Sen hangisini seçerdin?
Ben, ben ya bunu seçerdim ya da bunu.
Ben de. Bence kötü.
Ya abi şu pinlerden bıkma Snoopy ya.
Aynen. Ne diyor? Ha? Ne diyor lan?
Bu ne lan acaba?
Anlayamadım.
Lan süperini seç diyor. Farklı süperler var.
Aa, güzel olabilir.
Ne alaka oğlum? Farklı süperler var. Bence kötü arkadaşlar. Mesela El Primo'nun süperinde böyle mi olsun ya da böyle mi olsun diye bir seçenek geliyor.
Hı.
Yani iki seçenek var. El Primo'nun süperi atlıyor ya.
Olabilir belki ama.
Ya atlayacak ya da bunu yapacak diyor. O karanlık Brawl Stars.
Aynen. Çok iyi.
Aynen önüne bir şeyle çıkıyor çat. <laughs>
Ben direkt şeyini alırım uçak.
Arkadaşlar bir bul gelir çat ultim yoksa. Aa, adını değiştirme.
Ee,
Bak ben bunu çok istiyorum ya.
arkadaşlar aynen çok iyi olur ya. Atıyorum mesela şunu mavi yapabiliyorsun.
Oğlum o değil. İsmini değiştirebiliyorsun kulübün.
Ha? Ben renk değiş.
Aa baba. Ya gerek yok bence arkadaşlar buna ya.
Arkadaşlar ben bunu şey zannettim.
Arkadaşlar bu video da burada bitti.
Aynen.
Şimdi de diğerine.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Yeni videodan.
Aynen.
Brawl Talk. Bu arada arkadaşlar bu videoların hiçbiri gerçek değil. Yeni kutu.
Aynen. Yani uyduruyor.
Kromatik skin. Brawl Stars. Oğlum gizemli karakter falan diyordu galiba.
Ne diyor?
Bu ne arkadaşlar? Anlayamadım.
Aa.
Ney bu?
E şuraya mesela
Ha deneme mağarası değil mi bu?
ee,
Güzelmiş.
güzel ama biraz saçma.
Yıldız oyuncu artı üç kupa.
Olabilir.
Ne olmuş ben anlayamadım.
E, yıldız oyuncuya yani e, artı atıyorum sekiz kupa verdi. Yıldız oyuncuya bir tane de şey verebiliyor. Bu ne? Bu güzel bir şey mi?
Arkadaşlar galiba diyor ki bir günlüğüne altı elmasla Brawl Pass senin olabilir diyor. Bence çok saçma ama arkadaşlar galiba öyle.
Olabilir. O, e, olabilir.
Altı taşa bir günlüğüne senin... Oo bak!
Aa bak çok iyi.
Bak!
Bu çok iyi arkadaşlar.
Mükemmel ama büyük ihtimalle getirmez.
Aynen.
Abi arkadaşlar görüntü eskiden alınmış.
Arkadaşlar e, bir saniye. Arkadaşlar tanıdık bir futbolcu geldi, yani herkes tanıyordu. Ve geçelim.
<laughs> Gizem.
Ee, ne Brawl? İşte bu be.
Gizemli karakter on bin kupada.
Çok iyi. Çok iyi.
Ya iyi ama vermez. Aa bak bir de üç büyük kutu diyor. Bu da yok. Bu da yeni.
Bu da hayatta. Ne diyor?
on altı arkadaşlar on altı bin canı olacak kutunun ama üç e, yük çıkacak diyor.
Aynen. Ama saçma.
Ya şundan bıkmadı ya.
Ama olabilir.
Ya oğlum neden olsun? Bak bu olabilir belki.
Bu ne?
Bu güzel.
Kromatik skin.
Yani güzel gözüküyor.
Bence de. Daryl Super Frank.
Ha bak. Şey, bak normali böyle. Daryl'ınki böyle. Süper ile Frank'i böyle. Carl'ınki böyle. Jack'inki de böyle.
Ne oluyor ki?
Ayak izi.
Oğlum ya bence gerekli değil.
Aa olsa güzel olur.
Aa, yeniden oynama güzel.
Bence güzel.
Ben böyle çok beğendiğim haritayı yeniden oynarım.
Yani. Lou'yu değiştirebiliyorsun. Yok artık, bence çok kötü.
Yok artık.
Çok kötü arkadaşlar.
Ama ama biraz güzel, benim hoşuma gitti.
Lou'yu değiştirebiliyorsunuz.
Arkadaşlar benim hoşuma gitti.
Ama e, seçeneklerle.
Winter Box. Bu ne? Kostüm?
Bilmiyorum kostüm.
Ha, herhalde kostüm.
Aynen galiba.
Galiba. Arkadaşlar benim elimde olan en iyi kostüm belli. King Lu.
Ha?
King Lu.
King Roll mu?
Evet.
King Roll ne oğlum?
King Lu Lu.
Ha. Oğlum krallığı desene, King ne Ege?
Bana doğru kral Lu.
Sanki sanki İngiliz.
<laughs> Oğlum ben öyle.
Yani senin haritanı bin kişi beğendi, o yüzden sana e, üç elmas veriyorum.
Oha. Ama o kadar.
Ya çok az üç ya.
Çok az. Aa çok iyi.
Bak bak bak.
Arkadaş. Eyvah sana abi.
Gördüm abi. Net gelmesini isterim ama getirmez.
Acayip.
Sorun değil.
Yani gerek
Yenildiğinde böyle oluyor, kazandığında böyle.
güzel ama yani çok gerek yok.
Bence güzel ama.
Güzel ama. Bak çok iyi. Yani herhalde her zaman bunu veriyor.
Oğlum hayır dükkan. He bak arkadaşlar geri saralım hemen. Bakın durduruyorum videoyu burada. E, bakın dükkanın tam ortasında Manyetik Brawler yazıyor. Yani kırk bin star point'e, yani yıldız puanına bir e, gizemli savaşçı alıyorsunuz.
Aynen yani.
Çok güzel.
Aynen. Aynen. Çok güzel bence.
Ya benim gizemli savaşçım kalmadı gerçi de.
Ama yeni getirilir herhalde ya. Ya bu gerek
Ha, aynısı. He şu resim. Resim abi hiç gerek yok ya.
fark etmiyor.
Şu resim var ya üstteki.
Aynen biliyorum biliyorum.
Ne diyor?
yirmi beş. Ha bak arkadaşlar ben anladım.
Anlayamadım.
Bakın e, geri sarıyorum. E, durduracağım şimdi, ben anlatayım size.
Anlayamayanlar için.
Aynen bir atlasın şurayı.
Aynen. Heh.
Arkadaşlar e, bu eski büyük ihtimalle. Diyor ki e, eski ha biletler yeni gelsin diyor. Anlamadım ki ben. Altlarında yıldız puanı yazıyor. Şu bir, şu kırmızılar bilet arkadaşlar ama bakın yüzde yirmi beş bilet için on bin yıldız puanı, elli bin için on dokuz bin, yetmiş beş bin e, bilet, yüzde yetmiş beş bilet için yirmi sekiz bin.
Onu ben anlamadım. He, anladım.
Bilet yok ki oyunda.
Ha. Eren ya belki.
Belki yanlış anladım. Ha bak indirim.
He, anladım.
Bu var zaten. Ha bilet değil bu, başka bir şey.
Aynen başka bir şeymiş.
Kulüp Brawl Pass.
Abi çok iyi, çok iyi.
Bak çok isterim.
Arkadaşlar bizim Brawl Pass'imiz bitiyor mesela.
Kulüp bir işe yaramalı artık ya.
Aynen ya. Kulüp savaşları bunlar gelmeli. Bu ne diyor? Ingo.
He oyun başlamadan planlıyorlar sen şurayı falan böyle.
O güzel güzel. Trade ne? Aa bak güzel.
He takas.
Eymen'le biz e, yaparız mesela.
Bibi skin'iyle ay kol skin'i.
Sana ne skinler var?
Güzel. Aa bak ya bu olmaz abi. Kendi resminizi kaybed- kaydediyorsunuz.
Bence olur. Bence olur. Ya yok lan bitmemiş. Ben ne bitti zannet. Ha herhalde. Ne diyor?
Tap dokun. Dokun.
Tap ne?
Dokunursak. Ha olmayan karakterlerle.
Oo! Abi çok iyi.
Ege direkt Crow. <laughs>
Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar.
Bak Seleş diyor. Ama on, on iki lira diyor sıfır ya.
Çok severim. Çok isterim.
Ben yani sen ama yarı fiyatına satıyorsun. Bunu seksen taşı alıp e, bak seksen taşı alıp kırk taşa satıyorsun.
Ne? Bir günlüğü mü? Ha, ben benim mesela şeye satarım.
Bu ne? Ha ben anladım, anlamayanlar için anlatayım. Ee, bir şey de sekiz yüz kırk dokuz yapmış, bir şey de altı yüz altmış altı yapmış, bir şeyde de altı yüz elli yapmış ama en alttaki e, bu sezon altı yüz elli kupa yapmış toplam Mortis'e. Bir sezon. Diğerlerini anlayamadım.
Adamın gece yok abi. Yıldız gücü var.
<laughs>
Hem de ikide iki.
Ne? Niye?
İmkanı yok böyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
Aynen hayatta.
Arkadaşlar yüz elmasa iki tane e, efsanevi karakter alıyorsun.
Hayatta. Aynen. Ben ben bu, böyle bir şey gelirse zaten ben paralarımı bunun için bekliyorum.
İmkanı yok böyle bir şey olmaz. Aynen benim yüz yirmi dört taşım var arkadaşlar. Direkt çat kap.
Ne diyor? The shop gate please.
Hadi e, shop'u yenileyeceksin.
Ya yeni shop.
Bir günlüğüne.
Ama üç taş ne alaka abi ya? Sıfır taş olsun.
Oğlum yenileyeceğim tabii üç taş olur. Ha. E, seviye yolu.
Ne diyor?
Seviye yolundan yüzüncü de old skin pack.
Eski.
Yani eski kostümler.
Eski.
Hem de hepsi mi geliyor galiba?
Ha. Ay yirmi beş.
Ha, bütün rastgele bir kostüm geliyor.
Aynen.
İşte yirmi beşine.
Sen burada ne isterdin?
Ben ee, Challenger Colt.
Bence ben de.
Yani Challenger Colt neydi? Mücadeleci Colt.
Ne diyor? üç bakayım.
Ha, doğmasına kaç saat var onu diyor.
üç.
Şey kaç saat değil saniye.
Ha güzel bu. Güzel. Aynen. Sağ koltuğa.
Fena değil.
Aa ismini değiştirebiliyorsun. Aa isim koyabiliyorsun.
Aa isim koymuş. Bu ismi. <laughs>
Ben ben yani mantık bence güzel ama ya.
Ya gerek yok ama iyi bence.
Aa bak bu güzel.
Asist mi?
Ben çok severim.
Ha, canını azaltıyorsun adam kesiyor. Asist o galiba.
Aynen. yirmi yedi kill. İyi bayağı iyi. Doğru.
Bir maçta değil ama. <laughs>
Abi maçta değil.
Arkadaşlar ya gelsin bir ve bir.
Gelsin. Ben direkt çok severim.
iki ve iki gelse kanka. Ee, birimiz ben kolt alırım, sen Daryl alırsın, sen suya gidersin.
Sana bize
Ben adamlar orada.
Eymen üç versus üç, üç versus üç. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar üç versus üç, üç versus üç, üç versus üç.
Arkadaşlar bunu. Oğlum bir geri dön şuraya, durdur videoyu. Arkadaşlar anlamayanlar için anlatacağım. üç kişi elma, üç takım elmas kapmaca oynayacak.
Aynen. Aynen. Ama iki
Mesela bir takımda üç kişi, bir takımda üç kişi, diğer takımda üç kişi.
güzel. Bence güzel.
Yani dokuz kişi olacak.
Acaba şuraya? Ha. Hayalet modu gelmişti ya.
Hmm. Evet, bana tekrar gitti ama.
Yani bu ne?
Ha, her karakterin kupa yolu olsun diyor. Bu Crow'un kupa yolu.
Ben isterim onu, bayağı iyi.
Sadece Crow'un değil, bütün karakterlerin var.
Yani hem kostüm veriyor.
Bak. Mükemmel bence. Kanka e, yenildiysen on taşa tekrar geri dönüyorsun.
Ama yani ben az öncekini çok anlayamadım ya.
Aa, uh. İşte bu.
Galaxy.
yüz.
Evet.
Oldu.
Arkadaşlar yani bazıları şimdi yavaş kasanlar var. Onlar gelmesin diyor.
Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, Eymen'e yarın videoyu atacağız kanalına.
Arkadaşlar Ege açıklamayı benim kanalımı yazacak.
Azıcık.
Oraya bakmayı unutmayın.
Arkadaşlar, arkadaşlar Eymen'in kanalına video attık ama şu an atamıyoruz.
Aynen arkadaşlar Ege benim benim e, arkadaşlar Ege benim kanalımı e, yazacak açıklamaya.
Yarın göndereceğiz onu. Hadi görüşürüz. Bye. Aynen. Şu an abone olamazsınız ama. Hadi bye.